Hadi bakalım hep birlikte korku tünelini geçelim bir. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni güne de Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler olsun inşallah. Oh. Şöyle. Allah'ım elimde hiçbir şey de yok. Bomboş elim. Bir taş bir şey alsam. Ay. Aniden köpek çıksa karşıma yandım ben. Ay. Sazlıklara bak ya. Çadır gibi. Amanın bismillahirrahmanirrahim. Oy. Kum, çakıl, taş. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen koru, sen gözlet ya Rabbim. Ay. Heh. Heh. Çıktık olduk ya. Abo. Arkamıza bak ya. Aman. Değerli kardeşlerim, canlarım. Hepinize de hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum. Korku tünelini geçtik olduk. Her ne vakit izliyorsanız hayırlı akşamlar diliyorum. Şöyle şuraya biraz daha ileri gittim mi çıkıyoruz. Daha ben biraz daha kısa tuttum uzun sürmesin diye. Leyloş geldi. Leyloş'un motorunun sesini duydum. Ha, burayı en tehlikeli yeri geçtim. Saldırgan köpek olur, deli olur, hul olur demişler. Elimde değnek yok. Bir değnek al değil mi? Bir değnek almıyorum. Bir değnek değil, kaç değnek olacak geçerken de her gün bir değnek. Ay. Şöyle. Şöyle göstereyim sizlere ortalığı. Şuradan geliyoruz. Hı. Şimdi canlarım ben biliyorsunuz yol görünüyor. Bakın böyle otelin önüne çıkacağım.
Bir an önce buradan çıkmalıyım. Bir an önce çıkmalıyım. Evet. Bugün arkadaşlar, canlarım, on altı çıkış var. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Efendim. Geliyorum, geliyorum. Leyloş bağırıyor orada. Herkesin çok, bütün arkadaşların on çıkış, on çıkış diyorlar. Çokmuş yani herkesin. Bizim de on altı Hakime ile birlikte. Hakimenin çıkışlarıyla birlikte. Bu künk var burada, künk. Şurada künk var. Fasulyeler, bamyeler. Oh. Şuna bak. Onun için ben bugün hemen koştur koştur gideyim. Bugün ee, bilmiyorum bitirdikten sonra mı çekerim video. Nasıl çekebileceğim ben de bilmiyorum. Sabah biliyorsunuz kahvaltı. Ondan sonra kanal var bakın. Kahvaltı, meydan işi. Kıyafet giyin. Oo. Kaç kaç buradan kaç. Derken yoğun oluyoruz. Çıkışlara dalıyoruz. Ondan sonra en son akşamüstü mü çekerim ya da öğleden sonra biraz hafifler mi? Ben de bilmiyorum. Artık. Görüşürüz. Az sonra görüşürüz. Az sonra dediğim öğleden sonra falan olabilir dediğim gibi. Görüşürüz. Kahvaltıyı da gösterebilirim belki. Bakalım. Şu araç ne kadar lüks. Çok güzel. otuz sekiz, kırk bir, sıfır altı Hakime gibi okuyan giden. <laughs> Hadi bakalım kapan gale.
Evet, kahvaltımızı aldık. Leyla Hanım'la. Ama ben çok almışım Leyla bak. Dağıldı kafam ya. Baksana reçele bak abo. Yuh kader sana. Ama bugün on altı çıkış var canım, yiyen değil mi?
Evet.
Bugün operasyon var.
Bugün operasyon çok.
He. Bak Leyloş tam sen diyette mi yiyorsun ya?
Yo, benim Recep senden çok.
Senin on altı çıkış yok o zaman.
Dokuz.
<laughs> Ay Allah'ım. Sular da almış, ekmeğimizi de almış. Hadi bize afiyet olsun bakalım gari. Hı, sağ ol. Bir de el sallayıverin benimkilere. Hepsine selam olsun.
Evet.
Leyla Hanım'ın yurt dışında oğlu da var. Oğluna selam söyle, belki de izliyordur.
Güle güle.
He, değil mi?
Oğlum seni seviyorum de. <laughs>
Gerçekten. Belki izliyordur, belli mi ola? Hep yurt dışından izleyicilerimiz de var.
O çalışıyor onlar da.
Hepsine selam olsun. Evet arkadaşlar. Şu anda işimizi bitirdik yenice. Sabah kahvaltısında kalmıştık Leyloş'la. Biliyorsunuz. Leyloş dedim, e, her yerden izliyorlar bizi. Onun oğlu da yurt dışında. Bir şey söylemek istiyorsan oğluna da söyleyebilirsin buradan dediydim ona. Öyle kaldık. Meydan işimiz. Ondan sonra biliyorsunuz artık giyiniyoruz, meydan işimiz. Ondan sonra bir başladık odalara. Allah'ım, kafamız gelgitlerde oldu böyle. Berbat olduk. Çok şükür Allah'ıma on yedi çıkışı. Hakime on yedi çıkış yaptık değil mi? on yedi çıkışımızı bitirdik. Hakime de şimdi dinleniyor. Ee, hemen ineceğiz zaten, saatimiz geldi. Çıkış saatimiz. Ay bizi yaparken odaları bir temizlerken bir göreceydiniz aman ha. Şefimiz de yardım etti Allah var. Ee, Feray şefimiz yoktu değil mi Hakime? Feray şefimiz öbür taraftaydı herhalde o. O yoktu. Zeynep şef vardı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, bayağı, bayağı yatak yapıverdi bize. Çarşaflarını. Temizliğini de biz yaptık derken üç kişi olmuş oluyoruz. Ya ara sıra yatak yap dedi. Sağ olsun. Yardımcı oldu. El birliğiyle yaptık. Artık şöyle görün. Ayşe ablamın odaları da biz yapıyoruz. Dörtlüler de bize katıldı. yirmi iki oda yapıyoruz her gün. on yedi çıkışı bugün Allah'ımın izniyle çok şükür ya Rabbi yaptık. Ama bittik bittik. İnanın bitir, bittik yani. Çöpümüzü attık geldik. Temiz kıyafetimizi aldık. Eve gideceğiz şimdi. Biraz sonra çıkış saatimiz.
Bakın ben ne yapmışım. Raporları eve almış gelmişim. Görüyorsunuz mu? Ee, eve geldik. Daha motordan inmeden Hakime beni arıyor. Bakın Hakime'ninki, benimki. Ay Allah'ım, eve almış gelmişim. Poşette. Tavuklara bayat ekmek çıktıydı. Onların içine koymuşum da raporları. Evet, Mehmet Efendi de sağ olsun hemen. Bakın biber kızardı veriyor. Domates öyle üstüne. Bu şekilde yemek yapıyoruz. Bu şekilde yemek yapıyoruz.
Bizim ne koyan mı?
Yeter yeter. Yeter Mehmet, yeter. Yeter. İnanın böyle kafam gel gitlerde. Ne yaptık biz bir de? Geldik hemen tavuklara. O getirdiğim ekmekleri verdik. Çekemedim ben aceleyle yine. Ee, getirdiğimiz ekmekleri ufaladık. Küçük civcivlere verdik. Ee, neyse kapalı olanlar vardı. Onları saldık gezinsinler diye. Amanın aşağılarda kovaladık boyna. Tavuk kovaladık biraz da. Salıverdiydim hemen aşağı gittiler. Zeytinliğe. Biraz onları kovaladık. Ay <laughs> domatesin kökü de var. Aman ne yapam ya vallahi <laughs> acayip yorulduk ya, acayip yorulduk, anlatamam sizlere. Bugün de bitti Allah'ıma şükürler olsun Rabbime. Ne gerek yer içeriz ya, hiç fark etmez. Ay ay. Evet. Çay normal çay değil mi Mehmet? Şey koymamışım bitki çaylarından.
Bir çay koymadım ya.
İyi iyi. Olsun, ben de böyle olsun ya. Bitki çaysız olsun.
Kışın içelim, içelim.
Çay atıyor Mehmet bir taraftan arkadaşlar.
İçelim, kışın içelim.
He he. Aynen.
Şimdi hararet yapar. Fazla içetme. İçelim.
Hmm. Hı. Evet, çayımız hazır.
Tamam, çayı da hararet.
Tamam. Evet. Yemekler oluyor. Arkadaşlar bunu da Mehmet e, BİM'den almış. E, valla ben hiç yağsız, bakın hiç, tavaya hiç yağ dökmedim. Göstermedim ama inanın tavaya hiç yağsız boşalttım. E, iyice yağını çekene kadar da kızartıyorum ben. <coughs> Kusura bakma Allah'ım, boğazım yine. Ay, e, iyice böyle bir kızarsın istiyorum. Domatesimiz de kösülüyor. Yani iyice bir kuruturum ben. Bakın nasıl kendi yağını saldı. <clears throat> Hiç yağ koymadım.
<coughs> Şöyle. Kenarda, kenara dönüyorsun öksür, öksürürken de.
Sakızı bırak.
Boğazım çok kötü oldu.
Şu sakızını şuraya.
Ay biber acı herhalde. Ondan doldum ben böyle. Acı acı. Herhalde acı. Mehmet sen ne yapıyorsun?
Şeker şey o.
<laughs> Şeker arıyor.
Şeker arıyorum Kader.
Kavanozunda şeker arıyor. Şuraya katacak.
Ş şey,
Oh senin şeker dostun.
şey, şeker de bitti galiba.
Aslında onlar düşmanın senin asıl da. Senin dostu düşmanı bildiğin yok. <laughs>
Ne yapayım Kader ya?
Dostu düşmanı bildiğin yok. Bunlar sana düşman düşman. Ya. Aha dost olan. Bitki çayı.
Sen orada, sen baklavaları yudarsın. Bana geldi mi bu?
<clears throat> Evet evet e, videolarda görüyorsunuz arkadaşlar. Baklava gerçekten yiyorum da. Çıktığı zaman.
Ben baklava yemiyorum bak.
Şimdi e, Mehmet bu şekersiz yapamıyor. Ne diyecektim? Bu şekerliği çok seviyorum. Evvelkileri hatırlatıyor bana. Tarlaya çok götürdük öyle arkadaşlar. Bu, bu şekerlikten evveli e, kayınvalidemgildeyken reçel, peynir, zeytin böyle saklama kaplarına bunlara koyardık. Tarlaya götürdük arkadaşlar. Amanın görüvediydim bundan hemen alan Mehmet dedim. Bir de ucuz. beş T L'ydi. Çok güzel ya. Çok seviyorum bunları. Ağzı kapaklı iyi oldu. Öyle kaynanam, kaynanamgilde tarlaya götürdük nohut yolmasına. E, işçi götürürlerdi. Kendimizdeyken de öyle. İşçi götürem götürmeyem. O saklama kaplarına peynir, zeytin, domates her şey giriyor. Baya bak kurumaya başladı, gördünüz mü? Ben iyice kurutmayınca bunu yiyemiyorum. Çiğ gibi geliyor. Heh. Şeyden aldım onu arkadaşlar. Hmm. Fulla'nın yanında yeni yer açılmış Manavgat'ta. Oradan aldım o şekerliği. İki tane aldım hatta. Ondan. Tam benlik. Hem eskileri hatırlatıyor hem de ucuz. Hem de çok tatlı. Çok kullanışlı, gördünüz ya. Şekerlik. Oo. Ha böyle arkadaşlar. Bunları şimdi yiyeceğiz. Mehmet Efendi ile. Mehmet Ağa'yla şimdi yiyeceğiz. Ondan akşam yemeğimiz işte. İkindiden sonra işten geldik mi biz yiyoruz yemeğimizi. Akşam yemeğimiz. Akşam meyve yersek meyve yiyoruz. Tamam. Öyleyken kilo alıyoruz biz. Nasıl oluyor ben anlamadım. Şu, şu da kızarmamış biraz. İyice kızarsınlar da böyle canlarım. İyice dursun, beklesin açıkta.
Bakın canlarım, bir de bunu aldım böyle. İkili. Yedi buçuktu bu da. Yedi buçuk T L. Bu da çok güzel. Hani bunu göstermeyi unuttum. Bu da öyle. Bu da beş T L falandı. Çok güzel, çok tatlı. Ne güzel, şuna bak kibarlığa. Çok güzel. Evet, sen nereden çıktın buraya? He? Nereden çıktın arkadaşlar? Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Esra Erol da bitti. Zaten hafta sonu bugün değil mi? İyi hafta sonları diliyorum. Ee, iyi tatiller, iyi hafta sonları. Tabii ben yarın yine işbaşı. Ee, Cemile beni şaşırttı. Önce diyordum hani, aa dedim ne kavgacı. Nasıl kavgacı bir bayan diyordum ama e, boşanmada nafakayı kabul etmedi. Kredi çekecekler dedi. Benim için dedi. O on milyarı kabul etmiyorum dedi eşinden. Nafakayı etti. Ha, aylık nafakayı kabul etti. Sizler de izlemişsinizdir. Nafakayı kabul etti. Ee, işte on milyar toplu para veriliyormuş. Ben de bilmiyorum da. İşte öyle dedi ya. Sizler de izlemişsinizdir zaten. Ee, yani beni de duygulandırdı gerçekten. Bir, yani duygusal yönü de varmış Cemile'nin. Ee, yani ben de çok şaşırdım gerçekten. Kadın iyi iyi. Ben ama kabul ediyor nasıl? Ben kavgacı yönüm var diyor. Kendimi kaybediyorum diyor. Hiçbir şey gözüm görmez sinirlendiğim zaman diyor.
Orada kalsın.
Evet, e, tekrar size göstereyim şu horozlarımı canlarım.
Aç, aç.
E, zaten videom fazla uzun sürmesin. Burada kapanış yapayım artık.
Nereye aç? Aç şunu gitsin içeri. Aç, sen salma diyorsun.
E, çıkıversinler bakalım açıkla.
Bak senin çıkmıyor mu dedi.
<laughs> Açık geziniversinler gali.
Ne ne Nereye? Dışarı çıkıyor o zaman. Ya beni komşuna kavga mı ettin beni ya?
He? <laughs> Evet, nasıl ediyor? Bile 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 bile. Cü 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 cü. Ay kuzularımın şundan güzelliğine bak. Ya Rabbim Allah'ım şundan güzelliğine bak. Dur dur bir. Dur Mehmet bir. Abo. Bile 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 bile. Şundan güzelliğine bak gali.
Gerekiyor da.
Hmm.
Çıkamaz.
Dur gelme.
Annesi altına almış da şunlara bakın bir. Bak öyle. Şunlara bakın, karanlıkta görünmüyorlar. Kanadının altına girmişler de annesinin. Oy kuzulam. Oy. Siz ne yapıyorsunuz? He? Oy. Evet, göstersene bir lambayı. Ha. Ay ne güzel yatıyorlardı. Çıkamadı, rahatını bozmayam. Canlarım şimdi anneleri nasıl altlarına almış. Mehmet şimdi ışık tutacak, sizlere göstereceğim bakın. Hah. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Tamam tamam Mehmet şimdi tamam, karanlık yap tamam. Rahatlarını bozmayam, karanlık yap Mehmet. Orayı karanlık yap.
Şu işinden yol abi.
Şimdi buraya bakalım. Şu poşeti alalım şuradan dur. Hah. <laughs> Kurban olduğum Allah'ım. Sizi yaradana kurban olayım ya Rabbim. Mehmet ışık tutsana şuraya be.
Hadi hadi.
He?
Getir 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 oraya.
Niye?
Tamam onları getir. Bunu da buraya getir.
Bunları ha?
Getir buraya gel. Önünü bırak onu.
Bunları mı?
Ya gözünü seveyim onu ya anasının yanına bırak. Getir getir. Ya da koy.
Kamerayı mı?
Ya getir ya hiç hiç anlamıyorum ya.
He, kamerayı getiriyorum.
Ne cahil insansın. Bak.
Mehmet sakin ol.
Ama anlamıyorum bir şeyi.
Hmm. Uy cıbılım benim cıbılım.
Elleme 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 bak.
Uy kurban olduklarım.
Şimdi yavruları şeysin. Bak bak.
Hey, tamam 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 tamam.
Ha elleme diyorum sen.
Rahatlarını bozmak istemedim. Zaten de yeterince bozdum. Üzüldüm ama. Neyse onlar şimdi toparlanırlar. Yine aynı şekilde yatağa uyurlar. Ay kuzulam benim. Çok tatlılar. Evet canlarım. Aziz Allah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Kanalımızda kalın. Hayırlı akşamlar. İyi geceleriniz olsun. Yumurta. Aziz Allah, aziz Allah. Aziz Allah.
Ezanımızı dinleyin diye. Kapatmadım canlarım. Ay böyle. Uy şunlara bak şunlara yarabbim. Şunlara bak. Oy. Oy. Gelin bakın. Oy kuzulam benim vay. Kuzulam. Kozalaklara bakın. Nasıl güzel kozalak var. Kışın yakarız. Nasıl dökülmüşler şuna. Çam koza. Hoşça kalın canlarım. Videomuzun sürmesin. Ama ezanımızı dinleyin ya. Ezan dinleteyim sizlere. Ezanımızı dinleteyim ya. Kapatmak içime el vermedi. Dinleyelim ezanımızı. Sizler de dinleyin. La ilahe illallah. Birsin Muhammeden Resulullah.